Bot.
Ya.
Kıştı. Biz öldük mü? Hayır. Lan! Biz yediyiz.
Beş. Neyse arkadaşlar beş yüz en azından.
Biz kazandık. B de bre. on bir. En çok puan bende var. En düşük. Sonra sizinkine, sonra ben. Şeker toplamaca. Toplamayın arkadaşlar.
Toplarsınız gider şekerleriniz.
Şekerleriniz gitmez.
Gider.
Gidiyor mu?
Evet.
Kim öldü? Kim öldü? Kim aldı, ben mi?
Ben yedi yüz.
yedi yüz mü? üç yüz.
dokuz, dokuz yüz on.
Ben de ikinciyim. Değil mi?
Bilmem. Aa, sen en sonuncusun.
Yani.
En sonuncusun.
Evet be. Botlar ayağıma takılmasınlar. Ay bunu istemiyorum.
Haydi gençler yemeğe.
Tamam.
Tamam. Mamam yiyeceğiz. Ya bir şey olmaz ya bence.
Evet. Arkadaşlar bu bir aksilikti yani.
Evet bence bir şey olmaz.
Evet. Bazı videolarda da böyle zaten. Ben birinci pastamı yap.
Ben ikinci pastamı yaptım.
Kalkın.
Tamam geliyoruz.
Geliyoruz, bir dakika şu video bitsin. Aa veriyorum almıyor. Ha aldı. Uzaktan aldı benimki.
Aa, üçümüz kazandık, sen birsin.
Of.
Ben kazandım arkadaşlar. Geliriz. Bakalım arkadaşlar kim kazanacak. Bu en son bu arada söyleyeyim.
Öldüm ya.
Yanlara değmemen gerekiyor. Hop. Ben nasıl öldüm?
Botlara bak.
Bitiş. Bot kazandı. Birim. Bir aldım.
Ve kazandı.
Arkadaşlar aramızda bir fark var. Yani bot kazandı arkadaşlar, ne yapalım?
Sonra bir daha.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Küçük bir aksilik oldu. Olsun ama. Ee, ne yapalım? Yani tekrardan çekecek halim yok benim. Neyse arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz bibişler.
Görüşürüz.